Ne yazık ki yeni medya ile birlikte durum değişmiştir. Yeni medya ile birlikte medya meslek ilkeleri, öz itibar kaygıları kurumsal karşılıklarını yitirdi. Bugün yalan haberin sıradanlaştığı bir medya düzeninin, bir medya ekosisteminin içindeyiz. Dezenformasyon bu dönemin başat kavramı, hatta başat değerine dönüşmüştür. Enformasyon için değil, dezenformasyon için savaşılan bir dönemi tecrübe ediyoruz. Baktığımızda günümüz medya düzeni içerisinde ne görüyoruz? Çoğu kişinin kendisini rahatlıkla haberci olarak, içerik üreticisi olarak gördüğü bu ortamda tam anlamıyla bir kaosun, tam anlamıyla bir anominin yaşandığını görüyoruz. Yine gazetecilik faaliyetinin gerçeğe ayna tutmak için değil, daha çok sansasyon, daha çok reyting, daha çok popülerlik, daha çok ilgi çekmek için yapıldığını görüyoruz gazetecilik faaliyetinin. Hal böyle olunca da dezenformasyon toplumsal hayatta en fazla dikkat edilmesi gereken ana unsurlardan, en fazla sorunsallaştırılması gereken meselelerden biri haline geliyor. İşte son birkaç gündür örneğin sözde bir muhabirin masum bir çocuğa dikte ettirdiği bir ifade üzerinden kurgulanan yalana, çarpıtmaya hep birlikte şahitlik ettik. Bu yalana sarılarak siyasi rant devşirme çabalarını gördük ne yazık ki. Bu olay ideolojik ve siyasi saplantıları uğruna yalana ve dezenformasyona sarılanların demokrasimiz ve toplumsal huzurumuz açısından nedenli büyük bir tehdit oluşturduğunu gözler önüne sermiştir. Yaşanan bu son hadise her türlü dezenformasyon faaliyetleriyle mücadelenin toplumumuz için nedenli merkezi, nedenli önemli olduğunu göstermiştir. Medya için utanç verici bu tür hadiselerin bir daha yaşanmaması için elimizden gelen bütün çabayı hep birlikte sergilemeliyiz. Ben kasten yanıltıcı ve toplumu kışkırtıcı bu dezenformasyona karşı gerçeği ortaya çıkaran herkese, bütün basın mensuplarımıza da teşekkür ediyorum. Bu noktada bu olayın arka planını aydınlatmaya yönelik çaba sarf eden mesai arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Sosyal medya mecraları ilk gündeme geldiğinde hepimiz biliyoruz, küresel toplum demokratik bir iletişim ortamı kazandığımızı düşünmüştü. Sosyal medya mecraları kendilerini küresel topluma böyle pazarlamışlar idi. Fakat Sonuç böyle olmadı. Sosyal medya mecraları küresel alanda antidemokratik eğilimleri güçlendirdi. Küresel adaletsizliği derinleştirdi. Bu küresel adaletsizliğin arka planında yer alan batılı sömürge düzenini, batıcı bağımlılık sistemini pekiştirdi, onlara hizmet etti. Bu süreç küresel alanda müzakereye, karşılıklı etkileşime dayalı bir açık iletişim ortamı inşa etmekten çok bir kaosa neden oldu. Bireyden aileye, toplumlardan devletlere bu kaos her alanda yıkıcı boyutlarıyla karşımıza çıktı. Sosyal medyadaki kaosun en önemli müsebbiplerinden biri kimliksiz aktörlerin ortaya koyduğu performanstır, etkileşimdir. Bu ortam yalanın sıradanlaştığı bir ekosistemi beraberinde getirdi. Değerli misafirler, kıymetli katılımcılar, elbette karşımızda sadece bireysel tercihlerden oluşan bir sorun da yok. Karşımızda bir endüstri var. Karşımızda bu endüstrinin arkasında bile isteye duran, sistematik şekilde hareket eden aktörler var. Bugün bu endüstriyi ve bu endüstriyi yöneten aktörleri dezenformasyonu ulusal politikalara ve uluslararası ilişkiler alanına hükmetmek üzere hareket ederken görüyoruz. Dezenformasyon süreçlerini daha etkili, daha hızlı ve daha kalıcı hale getirecek teknolojik yatırımlar yaptıklarını görüyoruz. Farklı yapay zeka süreçlerini devreye sokarak, algoritmalar kullanarak etkinliklerini arttırmaya çalıştıklarını görüyoruz. Karşımızda sosyal medya şirketlerinin yönettiği bir algoritma diktatörlüğü vardır. Karşımızda sosyal medya şirketlerinin oluşturduğu alanda filizlenen bir dijital faşizm vardır. Bu ortamda bireyler daha çok yalan eşliğinde kendi gettolarına hapsediliyorlar. Ve kapatıldıkları yankı odalarında gerçeğin, hakikatin sesini duymaları engelleniyor. Yine baktığımızda bu tabloda önemli bir şey daha görüyoruz. İstenen mesajların ön plana çıkarıldığını, istenmeyen mesajların ise geri plana itildiğini görüyoruz. Böyle bir ortamda gerçek manada ne ifade özgürlüğünden, ne insan haklarından, ne fikir hürriyetinden bahsedilebilir. Zira bütün bunların merkezinde bireyin doğru haber alma hakkı vardır.
Doğru haber alma hakkından mahrum bir bireyin fikir hürriyetinden bahsedilemez. Peki bu kurum ve kuruluşların, bu sosyal medya mecralarının amacı nedir? Bir, siyasi karar süreçlerine etki etmek. İki, tüketim alışkanlıklarımızı şekillendirmek. Bu iki alanda da farkındalık sahibi olmamız son derece hayati bir unsurdur.